Kanala üye olan arkadaşlar daha önce bununla ilgili soru çözdüğümde en azından dikkat etmiştir. Salakça kodlamalar yapmıştık arkadaşlar. Çünkü salakça kodlamalar herkesin aklında kalıyor. Normal bir kodlama yap, vallahi herkes unutur. Şimdi şuna bakalım. Yukarıdaki okyanus akıntılarından hangileri ulaştıkları kıyılarda sıcaklığın azalmasına neden olur? Şimdi bakın, hangi havada golf oynanır? Sıcak havada. Gulf Stream sıcak su akıntısı. Bir ile ilgili olanı elerim. Alaska nasıl bir yerdir? Soğuk ama insanları sıcak. Alaska sıcak su akıntısı. 2 numarayı da elerim. 3 numara Brezilya, zaten biliyorsunuz ülke olarak zaten sıcak, bunu herkes bilir. Brezilya'da ne yapılır? Samba. Hangi havada? Sıcak havada. Brezilya sıcak su akıntısı. Abi 3'ü de elerim. Al. 4 ve 5. Arkadaşlar kodlamasını yapabildiğiniz her şey sıcak, geriye kalanları da soğuk su akıntısıdır. Mesela Oya soğuk bir kızdır ama bacısı Kuro sıcaktır. Kuroshivo sıcak su akıntısı ama Oyashivo soğuktur. Labrador zaten dünyada en çok bilinen soğuk su akıntısı olarak geçer. O yüzden Edirne şıkkı doğru cevabımız.